Aslında ben Kocaelispor'a çok pozitif duygular besliyorum.
I have a special feeling, positive with Kocaelispor, because it was the first time I played in Turkey in, I don't know, 1991 or something like that, was at Kocaeli against Kocaeli with Sporting Lisbon.
Çünkü Türkiye'deki ilk maçımı yanılmıyorsam 90-91 yılında Kocaeli'de Lizbon'a karşı Lizbon'la oynamıştım. Dolayısıyla onlara karşı pozitif bir duygum var ve onlara en iyi dileklerimi iletiyorum.
So I really had a special feeling.
Çok iyi organize olmuş bir takım, genç bir teknik direktörleri var.
I wish them the best. I can see a well-organized team with a good young coach, with a good attitude, with fantastic fans.
Sahada sergiledikleri tutum, aynı zamanda taraftarlarının göstermiş olduğu destek harika. Bugün de buraya gelmiş olmaları çok güzeldi ama Benfica bir Şampiyonlar Ligi takımı, Kocaelispor'sa geçen sene Türkiye 2.
The way they come to this stadium is really beautiful.
Ligindeydi ki bunu da onlara bütün saygımla söylüyorum.
But Benfica is a Champions League team, and Kocaelispor is a team that last season was playing in the Turkish second division.
Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki farkı yaratan şey oyuncular değildi, takımların arasındaki kalite farkıydı.
So it's, with all the respect, the difference was not the players that played, the difference was the quality of both opponents.
Çünkü Benfica çok güçlü bir takım ve her sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar. Kocaelispor'sa lige yeni geldi, Süper Lig'e yeni geldi ve Süper Lig'de kalmak için savaşacaklar.
Benfica is a very powerful team. It's a team that plays Champions League every season. Kocaeli just arrived in the Super League and will fight to stay in the division.